Öz şiir. 4. Ahmet Hamdi Tanpınar. Daha çok sembolist sayılabilecek musiki, his ve hayal ağırlıklı şiirler yazmıştır. Şiirlerini sade bir dille ve hece ölçüsüyle yazmıştır. Romanlarında zaman, psikolojik anları, bilinçaltını yansıttığı görülür. Romanlarında iki uygarlık arasında bocalayan Türk toplumunu resmetmiştir. Tarihsel ve toplumsal konuları da ele almıştır. Şiir, roman, öykü, deneme, inceleme türünde eserler vermiştir. Yarışma programında Hamdi Bey sanatçı Pınar Hanım'a tam Pınar Hanım kutusunu açmak istediğinde 100.000 lira teklifte bulunur. Pınar Hanım yarışmaya giderken yaz yağmuru başlar. Yağmur bütün bölgeyi etkiler. 5 şehir sular altında kalır. Sahnenin dışındakiler sularla boğuşurlar. Birçok su saati suların altında kaldığından Saatleri Ayarlama Enstitüsü imdada yetişir. Pınar stüdyoya geldiğinde her yanı ıslanmış, çamur içinde kalmıştır. İlk sözü umarım yaşadığım gibisini bir daha yaşamam olur. Pınar Hanım'ın huzuru kaçsa da kameralar çekime başlayınca yarışma heyecanıyla yaşadıklarını unutur. Yarışmacılar arasında komik, cana yakın Karadeniz aksanıyla konuşan Abdullah Efendi de vardır. Abdullah Efendi'nin rüyaları çok isabetli olduğundan bütün yarışmacılar kutular konusunda Abdullah Efendi'den yardım isterler. Abdullah Efendi aynı zamanda bestekar ve şairdir. Yarışma aralarında Mahur bestesini okur ve herkesi kendine hayran bırakır. Ayrıca yarışma boyunca bütün şiirlerini okur. Pınar Hanım Hamdi Bey'in teklifini kabul eder, karlı çıkar. Eserler: 1. Yaz Yağmuru. 2. Beş Şehir. 3. Sahnenin Dışındakiler. 4. Saatleri Ayarlama Enstitüsü. 5. Yaşadığım Gibi. 6. Huzur. 7. Abdullah Efendi'nin Rüyaları. 8. Mahur Beste. 9. Bütün Şiirler.